Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Helcurt oynayacağım. Saat şu an gece 03.21 ve yaklaşık 1,5 saattir ben bu pozisyonda bilgisayar başındayım. <laughs> Yaptığım birkaç suçluluktan bahsedeceğim. Kaydı açmak için bir tane kısa yol tuşu ayarladım bilgisayardan çektiğim için videoyu. Gecenin başında yayınımı bitirdikten sonra oturdum, bir maça girdim, faş aldım. 11. dakikada fark ettim ben videoyu açmamışım. Efsane maç olarak gidiyordum. Neyse moralim bozuldu falan, direkt buraya bıraktım gittim, kanepede yatarak oyunumu oynadım falan derken ikinci maça geçtim. İkinci maçta da Helcurt aldım. Bot lane'de orman keserken fark ettim ki videoyu yine açmamışım. Sonra şarjım baktım az kalmış falan işte. Sonra kapattım gittim başka bir yerlere vesaire vesaire. Ondan sonra işte az önce tekrar girdim. Ben kaydı açmayı yine unuttum. Aradan biraz zaman geçti ya, kendimi artık o psikolojiden çıkarmışım çünkü. Tekrardan tetiklenecek bir şey yok. Sonra işte şimdi karşınızdayım ve oynayacağım. Leslie abi bir dur be abi. Düşmanları bir tak dur. Diyorum şimdi. Leslie abi. De bu bizi lane'de döver ha. Bu bizi lane'de baya baya parçalar yani. Kapıda var mı? Ses niye yok? Hey, alo. Ses neden gelmiyor? Ses niye yok? Neyi kaçırdım şu an? Ekran donmuş. <laughs> Şaka yapıyorsun ya. Abi hayır, bu videoyu kaybedemem. Videoyu kaybedemem çünkü bayılacağım artık uykusuzluk. Gerçekten bayılacağım, şaka yapmıyorum. Ve ben o işte uğraşırken Leslie bir sürü altın aldı. Farmı kaçırdım. Dur daha kaçıramam. Bunu da kaçırdım. Hop. Hop. Ya kardeşim gel. Biz kimiz ki zaten? Biz kimiz ki? Bütün terslikler üst üste gelsin, tamam mı? Videoyu çekemeyeyim, tuşa basmayayım, bilgisayar donsun. Donsun. Daha kötü şeyler söyleyeceğim şimdi. Başıma gelir diye korkuyorum yani. Ya az bir şey yanaş ama lütfen. Az bir şey sadece. Yaralı bir gönül böyle zamanlarda ne söyler bilir misiniz? Eyvallah. Eyvallah yapacak.
Basmak zorundaydım. Öl be adam. Ya belki hasar yetmez bende kalır diye vurmadım. Çünkü vursam da büyük ihtimalle hasar yetmeyecekti. Ultisinde 61 Saber var. Çok güçlü abi ya. Saber, Maymun, Harley. Gerçekten şunları düşürsünler artık. Yani can sıkıcı seviyede güçlü yani. Karşılık veremiyorsun ki çarlara. Adam yine kesti. Gelmem oraya. Ultim yokken ben gelmem abi. Ben gelmem. Kim geliyorsa gelsin oraya. Arkanızda beni bulamazsınız yani.
Videoya beğeni at.
Ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Deli. Deli sen ne yapıyorsun deli? Oo, beni keserler mi kule altında? Abi bunlar bana bir operasyon düzen. Hakan. Hakan abimiz bizi. Çok güzel ya. Abi şifa şifa. Yemin ediyorum şifa. Şifa. Tamam, Saber gelip bize bir şifayı verirse o zaman görürüz şifayı. Saber aşağıdaymış. Kaçırdın mı? Bir tanesi de yedi galiba. Yani önden Ling girdi. Kule niye bende kaldı? Çünkü ya Allah'ım. Allah'ım. <laughs> Evet. Bu an itibariyle tüm şans benden yana artık. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun kardeşim. Geçmiş olsun. Hadi bakayım. Kim geliyor karşıma? Karşım, yalnız Ling benimle beraber gelseydi ben dönecektim. Üzerine atlayıp bir tane taşlaştırıp vurup pat diye indirecektik onu. Fakat olmadı. Olmadı. Kaşınıyorsun. Harbiden kaşınıyorsun çocuk. Bir tane vursana bana. Kardeşim. Her ne kadar sağdan soldan saldırsa da acılar. Dikenlerimiz her zaman. Ah be, kafiyeli yapacaktım. Bir şey gelmedi aklıma şu an. <laughs> Biraz saçmalayacaktım ama ben ne yapıyorum burada Saber varken? Abi neden? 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 Abi hayır ya. Ya galiba olumlu düşünmem gerekiyor ya. Gerçekten kötü düşündükçe her şey daha da kötü gitmeye başlıyor. Sanki kendimi buna böyle bir şey, böyle şeylerin olmasına kendimi şartlamışım sanki. Gerçekten diyorum ya. Arkadaşlar yardım yok mu ya?
Biraz tek yedin. Ben gitmem. <laughs> Ben gitmem abi. Saber var, ben gitmem oraya. Dikkat et. Aa, aşağıdaymış. Keşke bozmasaydın iş ya. Ben mi saldırayım oraya? Niye bozdun ki? Kuleye alacaktık şu an. Bazen ölme. Aferin lan. Yalnız. Yok abi. Leslie'nin ultisini yatarım aşağıya. Ben risk almam. Risk almaya gerek yok. Bu arada ormanda oynamayı yeğlerdim. Lane'de oynamaya. Fakat hem bir farklılık olsun istedim hem de kalmadı. Yani Ling'i alınca kalmadı ve <laughs> gerçekten artık yani videoyu çekip sıcacık yatağıma gidip uyumak istiyorum. Gerçi sıcacık olmasına gerek yok çünkü her yer çok sıcak zaten. Yıl bak aşağıda fight var. Aferin oğlum. Burada senin bir işin yok. Oğlum. Leslie'yi bana yem olarak bırak burada. Sıyırmışsınız ya.
Your team destroyed a turret. You have slain an enemy.
Uf.
Double kill.
Kardeşim neredesin? Lesley. Uçuyorsun şu an Lesley. Uçuyorsun kardeşim. Bedava red buff mı? En sevdiğim. Ver. Ver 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 ver. Tabi oyun başındayken ufak tefek sıkıntılarımız oldu. Hemen sırtımıza biniyorsunuz. Hemen kırbaçlamaya başlıyorlar. Ne oldu şimdi?
Have been slain.
O yer gelir. Evet, üst koridora doğru tekrardan çıkıyorum. Abi unutuyorum ya. Konuşmaya girdiğim anda unutuyorum Saber muhabbetlerini. Bu deyin sesi geldi orada. Saber burada olma kanka. Başka bir şey istemiyorum sen. Burada bir işin yok zaten senin. Aşağıda buff var bak, bir sürü kill var orada bedavadan. <laughs> Kendi base'ime bak. Aha. Oo, burada değilmiş koçum benim. Aslan parçam, aslan aslan. Leslie gelir mi buraya? Aslanım benim. Gel. Gel koçum. Gel. Orman var oğlum, gel. Oğlum orman var, buraya gel. Mide mi döndün? Kardeş gücüm kimseye yetmiyor, kusura bakma ya. Hep seni kestim ama. <laughs> Gerçekten. Ya, borum sadece sana yetiyor. Başka kimseyi kesemiyorum. Çok özür dilerim. Ama o Saber'ı da keseceğim. Onun benden yok. Adını ağzımıza aldığımız anda adam şov yapmaya başladı. İyi şeyler düşünüyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Olabilecek şeyler hayat içerisinde. O yüzden hani sanki bunlar hep olacakmış gibi davranmaya gerek yok.
Kaçırdım. Lütfen ultisi gelmesin. Güzel. Bir base atmam gerekiyor. Kendileri olur ya, olur şeyler. Arada oluyor yani. Her zaman olmazsa sıkıntı yok.
Killing spree.
Bunlar yaşanabilecek şeyler. Bence Lord'u alabilirdik arkadaşlar. Lord'a girseydik. Gerçekten Lord'a girseydik. Gel kanka. Çaktırmayın. İkinci maçı çekmemek için maç uzasın diye erken Lord'u <laughs> aldırıyorum şu an. <laughs> Aferin kardeşlerim, aferin. Bak Gonda Lord aldık. Çok iyiyiz bak, çok öndeyiz şu an. Aslanlarım benim. Nasıl oynuyorlar koçlarım benim. <laughs> Saber. Koçum gel.
Our turret is under attack.
Saber. Saber'ım gel lan.
Turret has been destroyed.
Saber'ım seni kesmiyorum bak. Sırf oyun uzasın diye sana bulaşmıyorum. Yoksa keserdim seni ama işte. Yoksa işte. Bir de bu sefer kısa olur yani. İkinci ele girmek istemiyorum. Ne oluyor orada? Gel. Gel. Kaçtım mı? Kaçtım. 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 Vallahi kaçtım. Sana da harika oyun kardeşim. Sana da harika oyun. Arkadaşlar Lord var. Saçmalamayın. Geri dönün bak. Savunma yapın. Şş, alo. Gerçi Link de ölmüş. Bitmez zaten de. Ben şu Link'in buff'ını hızlayayım mı? Dediğimi. Alsam bana kızar mı?
Destroyed a turret. Slain. Double kill.
İlk maçın üzerine ben uyudum, uyandım, yemek yedim. Sonra girdim, biraz daha eşleştim falan derken en son şimdi yine oyuna girdim. Gerçekten oyun bulmuyor yani. Mystic Zafer Ligi'nde şu an anlamadım neden ama oyun yok. Yani 10 dakika 15 dakika bekleme süreleri yine eskisi gibi bizim için normal hale gelmeye başladı. Yani bahsettim zaten ilk maçımda. Öyle hatırlıyorum. Akşam çektiğim için, daha doğrusu gece, şu an hafızamdan <laughs> silinmiş yani. Saat şu an 1 ve dur orman, ben gideceğim ormana. Güzel. Tamam daha iyi ya. Ormanda oynamak daha güzel. Daha iyi olur. Ekip. Abo yalnız şunu bir değiştirebilir miyim kardeşim? Teşekkürler. Karşının pikleri benim rahatlıkla düşürebileceğim çarlar. Tabi iyi oynarsak, bir hata yaptığın anda ve geri düşersen kurtulma şansın yok. Helcurt böyle bir çar halinde şu an. Ayrıca şu en sağdaki şu <laughs> şerefsiz çar var ya. Beatrix midir nedir? Gerçekten bayağı uyuz bir çar. Yani bir de saflaştır almış. Çok tehlikeli. Umarım işimizi doğru düzgün yapar ve rahat bir şekilde kazanabiliriz oyunumuzu. Yani biraz daha bir bekleme süresi vermiş olsaydı oyuna girmek için, yani biraz daha eşleşmiş olsaydım diğer hesabıma geçecektim.
Welcome to Mobile Legends!
Aslında diğer hesapla çekilebilir ya. Aynı adamlarla oynuyorsun hemen hemen.
Till the enemy reaches the battlefield.
Çünkü bu hesaba da efsane atıyor yani. Bazen denk geliyor. Efsane 3, efsane 5 falan atıyor. Alakasız evet ama atıyor yani. Mystic Zafer Ligi'ndesin. Ama atıyor. Çok saçma. O lig, o hesap da büyük ihtimal Mystic 3 olması lazım. Mystic 4 de olabilir. O da hocam yanlış yere bırakmışız. Şunu da yedirelim ona. Boşa gitmesin. Helcurt'un en sevdiğim olayı ormanları hızlı kesebilmesi ya. Yani tek tek ve en güzel yeri bu galiba. Gerçi çarların hepsi artık kesiyor ya. Meta çarları. Dikkat. Dikkat. Şimdi ayakkabıyı ne yapıyoruz? Ayakkabıyı zırh yapmayanı bu el döverler. Aklından şüphe ederler. Tekme tokat parçalarlar. Saflaştır sadece Beatrix'te var. Hayabusa'da ve Beatrix'te şey var. Ya Beatrix diyorum şey. Kadita mı? Saflaştır var. İnfaz var.
Request backup.
Allah. Hmm. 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 Hı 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 hı. Kaçalım buradan. Önce bufflarımızı alalım ya. Gerek yok abi. Gerek yok.
Ally has been slain.
Çar çok tehlikeli ya. Beatrix hata affetmiyor yani. Bir de saflaştırılı ki eleman. Yukarıda mesela şu saçma bir şey. Khalid'in Hayabusa'ya ölmesi bana göre mucizevi bir olay. Yani nasıl başardı diye şu an geçmişten izleyesim var yani o derece. Gerçekten bir mucize bu. Kanka Lord'a gelsene. Gel. Buff'a geçmiş eleman. Dikenlerim az vuruyor ya. Roger'ın şu an dünyadan haberi yok. Kardeşim. Senin bir kaplumbağa vardı ya. Şey o artık yok, haberin olsun. Hayabusa'yı kesemez miyiz acaba? Oğlum orada da ne güzel fight dönmüş be.
Initiate retreat. Launch attack.
Launch attack! Ally has been slain. You have slain an enemy.
Devam et ona.
Double kill.
Ah be.
Enemy has been slain.
Onu da alsam bayağı iyi olacaktı. Gitmeyin arkadaşlar. Bak mesela az önce bayağı garanti oynadım. Her şey çok iyi gitti. Yani direkt fight'e dönmüş olsaydım büyük ihtimalle ölecektim yani. Gerek yok. Yani suikastçilerin, gerçi birçok suikastçı çok güçlü olduğu için kendi başına fight'ı oluşturabiliyor ama işi hani biraz daha sonra girmek fight'lara. Yalnız kesemeyiz ki bunu. Kardeş ne zaman buraya gelsem geri kaçıyorsun maşallah da. Yok yok, map değilmiş. Hakkına girmeyelim çocuğun. Hakkına girmeyelim. Hiç gerek yok. Normalde yapılacak hareket değil ha. Çok artist atladım oraya. Öldü mü? Süpersin. Çıkalım abi. Buff'ım var. Kaplumbağa buff'ına birazcık kaldı. Şunu hemen alayım. Boş vakit harcamamak için. Maviyi aldıktan sonra hemen şeye geçeceğim. Kaplumbağaya geçeceğim. Güzel. Yukarıdaki eleman da açıldı. Şu an altın farkı yok. Her şey denk gidiyor. Bunu da keselim. Sonra hemen kaplumbağaya. Gel kardeşim. Gel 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 gel. Şöyle şuraya çeksek daha iyi olacak. Gel. Biraz daha gel. Biraz daha gel. Gel gel gel. Heh. Gel. Burada kesmeye bayılıyorum bunları ya. Hepsi aşağıda lan. Aga be. Pençeyi basmayacağım.
Launch attack! An ally has slain the turtle.
Tamam, gölgeye attı. Gel, kuleye aldık. Kuleye aldık, gel.
Turret has been destroyed. Launch attack! Killing spree!
Şey açık kalmış ya.
You destroyed a turret. Our turret is under
Rahatsız etme modunu açmamışım. Saldırmalısın. Saldırmalısın. Bir kule daha açtık buradan. Gel oğlum gel, buna gel. Yalnız onlar da aşağıdan bizimkileri parça pinçik ediyorlar. Hayırdır? Benim buff'ım da gitti bu arada. Umarım senin burada red buff'ın vardır. Teşekkür ederim. Deneme kardeş. Kardeş deneme. Deneme, rahat dur.
Kadita. Kadita. Girmem oraya. Kaç. Yükü doldur. Yükü doldur. Tekrar dön. Tekrar dön. Lan oraya gidilir mi? Base'in bu tarafta. O tarafa git ki kesemesin seni. Ben keseyim seni. Yalnız yine bana umutsuzluğu dayıyor oyun. Yine ayarlamadık oyuna girmeden amblemlerimizi, şeyimizi pardon. İtem dizilimimizi. Ağlıyoruz şu an ondan sonra. Ya şu anki aslında hard elo'da ve hard maçlarda cidden kolaylıkla oynanacak bir çar değil. Yani adamı yerler abi. Parça pinçik ederler. Çok fazla düşürecek çar var. Ayrıyeten dediğim gibi hiçbir şekilde hata kabul etmeyen bir çar şu an. Ultim geliyor. Saldır lan. Kardeşim benim. Aslanım benim. Helcurt. Gel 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 gel. Hemen şurayı alalım. Karşının ormanlarına girelim abi. İşte beklediğim şey buydu. Şu an bir öne geçtim ya. Bitti. Fake red diyor. Ali kardeş hayırdır? Pençeme attım ya. Allah! Allah! Uf! Çok güzel. Ben aslında şeyi düşünmüştüm ya. Nedir o diğer turşunun adı? Hayabusa'yı kesmek istemiştim ama pek başarılı olamadım. Kaçayım. O beni kesecek. O beni gözüne kestirdi. O beni kesecek. Erken Lord alır mıyız? Eğer şu bak şimdi. Mesela şu an oyundaki bütün işimi bırakıp diğer takım arkadaşlarımın bunu yapmayacağını bildiğim için yine şey veriyor bana ya. Allah Allah. Yapmayacağını bildiğim için bu işi ben gideceğim. Koridorları itmek lazım. Yani şu erken Lord alacaksanız 3 koridorunda tertemiz olması bence çok önemli. Tek koridordan saldırabilir miyiz bu maç için Lord'la beraber bilmiyorum. Ama şu koridorları açmamız gerektiğini biliyorum. Saldır o kulelere. Saldır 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 saldır. Aç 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 aç. Güzel. Çok güzel.
Birileri yine ölmek istiyor galiba. Bak kaşınıyorsunuz. Lan <laughs> 3 kişi var, ortasına attım. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Abi fena sattırdım çocukları. Hepsi öldü bizimkilerin. Hepsi öldü. Ayarlayabilseydim dikeni. Abi biri sağa gitti, biri sola gitti. Ben de tam ortaya <laughs> basıyordum. Neyse. Şu fantomumuz bitsin artık. Hak etti. Hak etti. Canımı doldurmam lazım. Dur. Canımı doldurmam lazım. Ha. Birileri olabilir burada derken Roger buradaymış. Roger'ı keserim.
Has been slain.
Dikenlerimi tutturma şeyime bağlı. Abi yapma ya. Şaka mı? Dodge'lamadı ha. Minyon bittiği için çıkıyordu.
You have slain an enemy.
Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? 3, 2, 1, güm. Ya.
Has been slain. Enemy has been slain.
Panda kafana şimdi var ya.
Ally has been slain.
Allah Allah. Ultim var. Ultim var. Kritiği ver abi.
Killing spree.
Kaç oğlum. Ölecek bak bak. Kanka yapacak bir şey yok.
Slain.
Vallahi
Down.
elim çarptı desem inanır mısınız? İnanmazsınız değil mi? <laughs> Ama elim çarptı. Gerçekten elim çarptı. Umutsuzluk verdiği için iki tane şeyden çıkmışım. Neydi şu itemin adı? Legion kılıcından. Birini sattım. Şu an kritiğim bitti. Lord için bir hamle yapabiliriz bu arada. Ben bir yük doldurabilir miyim?
You have slain an enemy.
Ultin olmasın, problem yok. Roger'dan hasar yemeyelim.
Has been slain.
O ne yapıyor la? He? Turşu. Gel kankamla oradan. Gel orada, gel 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 gel. <clears throat> Gel. Gel. Çok seri bir şekilde alabiliriz zaten.
Bu arada grafik ayarlarımı düşürdüm. Yani grafikler aşırıdaydı, yükseğe çektim. Bir tık aşağı çektim. Ama yine ufak tefek sorunlar var. Büyük ihtimalle şu anki sorun oyunla alakalı. İtme oğlum. Oğlum itme. Yavrum itme. Neyse it. Ben nereden yük alacağım şimdi yahu? Kessene şunu. Şunu kes! Ruh hastası. Ne oldu koçum ya? Foton gitti. Evet, oyun bitti. %35 hasar vurmuştum. %15'te hasar almıştım. Gayet iyi oyunlardı. Helcurt'la alakalı birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şimdi Helcurt'ta şöyle bir muhabbet var. Eğer erken oyuna düşerseniz bir daha toparlama şansınız gerçekten çok fazla az. Yani toparlanmıyor. Özellikle bu sustuğa gittikten sonra maalesef Char bayağı düştü. Yani erken oyunda atlayıp yine bir şeyler yapabiliyorduk önceden ama şu an yok yani. Ultin yok, yoksa abi fight'a gitme. Helcurt şu an sana resmen bunu söylüyor. Yani ultiniz yoksa fight'a gitmenizi pek tavsiye etmem. Ama ulti yokken de boş durmayın. Tabii ki ormanlar kesinlikle besleneceğiniz yerler. Milletin gidip farmını da bölmeyin. Ama ekmek görmediğiniz zamanda da lütfen fight'e gitmeyin o char'la. Yoksa harcarlar. Şimdi onun haricinde build konusunda da kastığım itemler gayet yeterliydi. Kritik, Phantom, ikinci balta son item aslında. Diğerleri zaten belirli itemler ama son item ne kassak diye bayağı düşünüyordum. İkinci balta bence bu açığı bayağı kapattı ama her maç çıkılmasına da gerek yok. Sallıyorum karşıda çok fazla saldırı hasarı vardır. Claude özellikle. Claude varken kesinlikle duvar duvara çıkmanızı tavsiye ederim. Çok fazla tank varsa canavar avcısı kılıcı, çok fazla tank varsa kritik itemine gitmeyin. Zırh delme yapın bir tane, onun yanına bir tane canavar avcısı kılıcı koyun falan. Yani ezbere oyun oynamayın arkadaşlar. Farklı farklı itemler çıkmayı öğrenin, bilin yani. Bayağı da işinize yarar. Böyle. Diyeceğim daha fazla başka bir şey yok. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videoyu beğeni atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.